Optisyen, göz doktoru tarafından tanısı konmuş hastalara reçetelerine göre optik gereçleri hazırlayan ve uygulayan kişidir.
Şu an bunlarda numara yok herhalde, değil mi?
Yok.
Evet, bu da hoş. Rengi de hoş.
Erhan eğitimini yıllar önce tamamlamış başarılı bir optisyen. O şimdi aranılan bir eleman.
İlk çalıştığım ustam gerçekten bu mesleğin erbabı. İşi öğretme sevdası olan bir insan. Böyle bir insanla karşılaşmak için çok iyi oldu.
Meslek hayatına optisyen olarak başlayan Selamettin yöneticiliğe kadar yükselmiş.
Pupila değerleri kayıtlı, yazılı. Üzerinde zaten işaretli.
Müşteriye cam ve çerçeveler hakkında bilgi verirken son derece rahat. Diğer çalışanlar da bu alanda oldukça tecrübeli.
Tamam, çıkartabilirsiniz.
Camların takılacağı çerçevenin kişinin yüzüne uygun olması gerekiyor.
Sağlığın yanında bir de bunun estetik tarafı var. Çünkü insanlar beğenmedikleri bir şeyi hiçbir zaman gözüne takmayacaklar. Bundan kaçınacaklardır. Ona yakışması, beğeni getirmesi lazım.
Optisyenler estetik görüşe sahip kişiler. Müşterilere bu konuda yaptıkları öneriler genellikle isabetli oluyor.
Bu olabilir. Bunu düşünebiliriz.
Reçeteye uygun camların iş yerinde hazır olması halinde işlem hemen başlıyor.
Otomatik makineler var. El taşlarıyla uğraşmıyoruz. Çok kısa bir sürede makine 5 dakikada bunu bize hazırlayıp veriyor.
Atölyede birçok alet ve malzeme var. Optisyen bunların kullanımı hakkında yeterli bilgiye sahip. Her birini büyük bir beceriyle kullanıyor. Camın optik derecesini ölçerken çok dikkatli olmalı.
Burada dikkat önemli. En ufak bir 25 derece, 50 derece yanlış bir cam takmamız müşteri açısından sıkıntı olur, görmesinde problem yaşar.
Ölçümden sonra kalıplama, delme, vantuzlama işlemlerini uyguluyor. Camın çerçeveye uygun olarak kesilmesi gerekiyor. Optisyen ellerini hünerle kullanarak tüm dikkatini işine veriyor.
Montaj bittikten sonra reçete ile gözlüğün tekrar karşılaştırılması yapılır. Oradaki odak ölçüleriyle oradaki dioptrilerin kontrolü yapılır ve doğru yapılıp yapılmadığı optisyen tarafından kontrol edilir. Daha sonra hazır olarak hastaya ve kullanıcıya teslim edilir.
Ben sana 75 derece, evet.
Okey, bu tamam.
Optisyen gözlüğün müşteriye tesliminde çerçevenin yüze uygunluğunu dikkatle inceliyor.
Ortaya çıkan netice başarılı. Müşteri memnuniyeti optisyenleri daima mutlu ediyor.
Bize öyle hastalar geliyor ki küçük bir ışığı görme adına nelerini vermezler.
Gözlüğü yapıp verdikten sonra şaşıranları ben burada çok gördüm. Yani ben gerçekten görmüyormuşum, bu nasıl bir şey diyenleri çok gördüm burada.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Bu meslek gelecekte de istihdam için önemli bir alan olarak ortaya çıkıyor. Optisyenlik mesleğinin eğitimi ilgili eğitim kurumlarında veriliyor.
Optisyenlik mesleği ileride kendi işini kurmak isteyenler için aslında ideal bir meslek.
Optisyenlikle ilgili detaylı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ulaşabilirsiniz.